Herkese merhabalar. Profesör Doktor Mehmet Halis Saka danışmanlığında arkadaşım Emre Solmaz ile birlikte farklı görüş alanlarında düşük maliyetli GNSS alıcılarının konumlama performanslarının incelenmesi konusunu test çalışmamız kapsamında ele aldık. Bu çalışma kapsamında Gebze Teknik Üniversitesi Harita Mühendisliği'nin çatısına iki adet nokta tesis ettik. Bunlardan ilki BTR1 açık alan o noktası, diğeri ise BTR2 multipath noktası. Bu noktayı multipath beklentiye maruz kalma beklentisiyle tesis ettik. Bu iki noktada 5 günlük veri temin etti. Bu verileri PPP çalışmasıyla Rapid yazılımında işledik. Rapid yazılımından elde gelen sonuçlarda BTR1 ve BTR2 için en iyi ağırlık modellerinin SNR ağırlık modeli olduğunu gördük. BTR1 için SNR ağırlık modeli 67 dakikalık yakınsama süresi ve 3 boyutta 7.4 cm hata vermiştir. BTR2 için de SNR ağırlık modeli 68 dakika yakınsama süresi ve 9.6 cm 3 boyutta hata vermiştir. BTR1 noktası multipath etkiye maruz kaldığı için hemen hemen SNR'ye yakın bir sonuç vermektedir. BTR2 noktası ise BTR1'e nazaran multipath etkiye daha az maruz kalmıştır. Bu çalışma kapsamında BTR2 multipath noktasını beklentiye göre kurmamıza rağmen BTR2 multipath noktasının tam olarak multipath etkiye maruz kalmadığı tespit edilmiştir.